Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Evet, bugünkü açılımımız ex değil <laughs> tabii ki. Ben kararımı verdim, hayatıma yeni birisi girsin istiyorum diyenlerdenseniz. Belki de platonik olarak uzaktan uzağa böyle kalbinizin çarptığı birileri de olabilir. Bunlarla ilgili varsa böyle bir niyetiniz, halihazırda hemen bir bakalım. Böyle göksel kombinasyonla yepyeni aşklara yelken açılacak bir süreci işaret etmişken biz de bu güzel enerjiden faydalanalım, bakalım neler neler söyleyecek bizlere diyorum. Görmüş olduğunuz gibi önümde iki tane destem var. Bu birinci destem. Bu da ikinci destem. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Eğer ben seçemiyorum deste diyenlerdenseniz her ikisini de dinleyin. Belki almanız gereken, duymanız gereken bir mesajınız mutlak ki vardır. Evet. <clears throat> Değerli vaktinizden de çalmadan ben hemen birinci destenin açılımına geçmek istiyorum. Bakalım hayatınıza nasıl birisi girecek? Bu arada bugün bitki çayı yaptım. Bitki çayımı içmek istiyorum. Şöyle ilerleyeceğim. Katina'dan da destek alalım. Kısa da bir okuma olacak aslında. Bakalım bu insanın gerçek niyetini nöbetçi destesi söylesin. Burayı da olası gelecek olarak açacağım. Şöyle yapacağım.
Tek bir tane de aşk kartlarımdan aşk mesajınızı seçeceğim ve hemen açılımıma geçeceğim. Bakalım. Oo. Peki. Hazır mıyız? Şu çiçekler de şöyle dursun, enerji versin bize. Hazırsak ben hemen okumanıza geçmek istiyorum. Evet, hayatınıza yeni birisi girecek mi? Girmiş olma potansiyeli çok ama çok yüksek açılımın yaymış olduğu enerji doğrultusunda. Girmediyse de eli kulağında akşamdan sabaha hayatınıza girmek için eyleme geçmeye hazırlanıyor, hazırlanmış, yola çıkmış bile diyebilirim. Şimdi bu insan hava burçlarından olma olasılığı çok yüksek. Terazi, ikizler, kova burcu olabilir. Değilse bile bu enerjiyi sergileyen tarafta. Yakın geçmişinde hayal kırıklığına uğradığı, çevresi tarafından çok ama çok yaralandığı ve yara aldığı, uzaktan uzağa size bakıp bir şeylerin fırsatını yakaladığı ve bu fırsatı bulmak için de işte bir çay içmek, çorba içmek, bir yere gitmek, bir yerde karşılaşmak gibi gibi alın burayı ne olur? Aslında zihin olarak ve ruh olarak size aşık olarak sizin karşınıza çıkacağı ama tabii ki eril enerji ise ki burada bir eril enerji olduğu çıkıyor. Burada evet ben çok beğeniyorum, benim olmalı diyen ve bu konuyla ilgili de ısrar eden, sizinle ilgili ve size hissetmiş olduğu duygularda gözünün önünü göremediğini ve niçin bu kadar fazla size çekildiğini gösteren kartlarım gelmiş. Şimdi bu kişi bankada ya da böyle masa başında çalışıyor olma, aynı çevreye sahip olma potansiyeliniz de çok yüksek. Belki aynı iş yerindesiniz, belki işte iş yerinizin katları aynıdır, aynı çevreye sahipsiniz. Birbirinizi gördüğünüz, birbirinize baktığınız bir sürecin içerisindesiniz. Belki bir davette, bir toplantıda ya da bir arkadaşlarınızla beraber bir yerlere gitmiş de olma olasılığınız çok yüksek. Çünkü orada sizin konuşmanızdan, sizin hareketlerinizden aşırı derecede etkilenmiş ve bu etkilenme doğrultusunda da enerjinizi çok pozitif bulmuş. Hayata bakış açınızı çok net, pozitif bulmuş. Bunların hiçbirini yaşamadım ben Filiz Hanım diyorsanız da burayı gerçekten çok iyi yazın bir kenara. Çok uzun bir zamanı yok. Çok kısa bir sürede, en geç 2 hafta içerisinde bu insanla baş başa bir yere gitme potansiyeliniz yükselecek. Size tutkuyla ve bu ilişkinin dört dörtlük olduğunu, doğru insanı doğru zamanda seçtiğini, elmas gibi de parladığını ve bu ilişkinin çok bereketli olduğunu söyleyen, kendi hissiyatında da bunu anlayan bir kişi hayatınıza girecek diyorum. Şunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Bu kişi sizi hiç tanımıyor değil, uzaktan uzağa bakıyor. Baktığıyla da kalmayıp eyleme geçmek istiyor. Çünkü sizin enerji frekansınızın çok yüksek olduğunu, yıldız gibi parladığınızı ve gerçekten cennetin sizde olduğunu, doğru insanı artık hayatıma istiyorum ve bu insan benim olmalı diyen bir kişiyle birlikteliğiniz mevcut. Bu yaz ayları çok sıcak, tutkulu bir aşk sizi bekliyor. Olası gelecekte bu ilişkinin gidişatı çok uzun ve hane birliğini gösteriyor. Beklentinizin karşılanacağı, bugüne kadar beklediğiniz her konuda uğramış olduğunuz hayal kırıklıklarını işte bu ilişkinizde artık her şeyi yeniden sil baştan, aşkı da yeni deneyimiyle deneyimleyeceğiniz, uzak yerlere de seyahat edeceğiniz, hane birliği yapacağınız ve ilişkiyi bir üst seviyeye çıkartacağınız bir aşka yelken açacaksınız. Şimdi burayı böyle anlatırken ciddi söylüyorum. <laughs> Ağzım kulaklarımda, çünkü enerjisi çok güzel ve çok çabuk hayatınızda aktif olacak. <coughs> Birçoğunuz böyle biriyle hani böyle tanışmış ama olur mu olmaz mı ya da o değildir gibi gibi de düşünüyor olabilirsiniz. Birçoğunuz da daha henüz hiç tanımadım ya da vesaire ama arkadaşlarınızla çay içtiğinizde ya da vesaire bir arkadaş toplantısında ya da iş arkadaşınızın arkadaşı gibi ama bu çevrenizden sizi bilen, sizi gören, sizi gerçekten hayatında isteyen bir kişi. Buraya platonik bile diyebilirim. Belki sizin aklınızda hiç yok, şu an aklınıza gelmiyor da olabilir. Ama bu insan uzaktan uzağa size bakıp sizinle böyle bir fırsat yakalamak istiyor. Eğer görüşmediyseniz, hayır biz hiç görüşmedik ya da böyle birisi çıkmadı benim karşıma diyenlerdenseniz bir çay çorba içeceğiniz bir sürece geçeceksiniz ama maksimum 2 hafta içerisinde mutlak bu insanla tanışmış olacaksınız. Gözünüzün önünü göremediğiniz, ben yine yanılır mıyım dediğiniz tarafta işte buradaki dört dörtlük destem size bu ilişkinin dört dörtlük olduğunu, birbirinizi tamamlayacağınızı, tutkuyla bir aşka yelken açacağınızı ve bu aşkın uzun vadeli olacağını, çünkü buradaki ev kartı hane birliği için eyleme geçeceğini, mübeccim destemde sizin kadrinizi kıymetinizi bilecek, seven ve sevilen tarafta olacağınızı söyler şekliyle gelmiş. Bu kişi masa başında, aynı iş çevresinde, banka gibi, yani böyle parayla kağıtla çok fazla uğraşıyor gibi çıktı burada. Hani başka bir meslek grubu belki bir bilgisayarla vesaireyle de uğraşıyor olabilir. Fakat yakın geçmişinde çevresi tarafından ihanete uğradığı ve üzüntüler yaşadığı, belki hayatında yıkımlar olduğunu gösteren ve artık buradan tamamen sıyrılıp geçmişe arkasını dönüp sizinle yepyeni sıfırdan bir hayata başlayıp bu güzel donanımlı destekle aşka da yelken açmayı isteyen, size de gerçekten aşkıyla gelen birisi mevcut. Burayı çok beğendim. Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Belki ucundan kıyısından da bir şeyler hatırlatmıştır. Çünkü hiç tanımadığınız birisi değil burası diyorum. Peki, hemen hızlıca da toparlıyorum ve ben ikinci desteğe geçmek istiyorum. Pardon, özür diliyorum. Buradaki aşk mesajınızı okumadım sizin. Işığın savaşçıları koşulsuz sevginin ikiz alev görevi diyor. Birbirinizle ruh eşi bağlantınız olma potansiyeliniz de çok ama çok yüksek. Yani siz karşılaştığınızda birbirinizi tanıyor gibi ruhlarınız karşılayacak. Burası da çok güzel. Resminizi şöyle bir kere daha göstereyim. Bir beden, iki baş. Buyurun.
Burası muazzam, vakti de kalmamış. Burası çok güzel. Bu aşkı değerlendirin derim size. Peki hemen ikinci destemi alıyorum şöyle. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Bakalım sizin hayatınıza yepyeni bir aşk ne zaman giriyor? Kimdir? Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Burayı bir sorgulayalım bakalım. Peki. Şöyle de yapayım. Şöyle bırakacağım. Bakalım. Nöbetçinin destesi de gerçek düşünceleriyle ilgili bize yön versin. Bakalım. <clears throat> Burası olası geleceğiniz. Birinci deste çok güzel çıktı. Hareketli ve eylemli. İnşallah bu destenin de enerjisi öyledir diyorum. Bunun arasına kartlar karışmış. Şöyle şu iki kartı buraya koyayım. Bir tane de aşk kartı. Aşkla ilgili mesajınız neymiş? Onunla ilgili almak istiyorum. Tamamdır. Bir yudum da çayımdan alayım.
Hazır mıyız? <laughs> Hazırsak ben <laughs> okumaya geçmek istiyorum. Şimdi sevgili ikinci deste sahipleri, yani yeni birisi girecek mi hayatınıza derken burada geçmiş ex partnerinizle ilgili bekleme sürecini bitirdiğinizi, aradan çok zamanın geçtiğini ve artık olmayacak kararını verdiğinizi söyleyen kartlarım gelmiş. Aranızda yol mesafesi olabilir. Ya da aynı şehirdesinizdir ama artık birbirinizden koptuğunuzu hissettiğiniz ve önüme bakmak istiyorum dediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Belki evlilik hayallerinizin yıkıldığı, belki hane birliğinizin hayallerinin yıkıldığı. Fakat burada tamamen arkayı döndüğünüz ama bu insanın tam bitirdim dediğiniz noktada size eylemi olacağını, sizi asla hiçbir halükarda bırakmak istemediğini, yani hem sizi hem de bırakması gereken konuyu ya da kişileri arkasına dönmediğini, belki halihazırda üçüncü şahıslarla ilgili de bir ex-partner sıkıntısı yaşıyorduysanız, işte hem orayı hem de sizi, belki aileyle ilgili bir problem, bilmiyorum. Kendi ilişki formunuza göre alın ne olur burayı. Yani arada üçüncü şahısların olduğunu ve gizli kalmış bazı konuların üstünün açıldığını söyleyen kartlarım gelmiş diyorum buraya. Yani burası buram buram ex-partner <laughs> çıktı. Valla ben özür diliyorum, yeni birini sordum ama Aklınızda hiç yokken size eyleme geçeceğini, sizinle ilgili farkındalığının çok fazla arttığını, işte aranızda yol mesafesi varsa size doğru geleceğini ve ruh eşi bağlantısında olduğunuzun bilgisine ulaştığını, sizi hiçbir halükarda elinden bırakmak istemediğini ve sizi başkalarına kaptırmakla ilgili de korkularının olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü şahıslarla ilgili bakın illa sizi aldatıyor cümlesi kurmuyorum. Ne olur yanlış anlamayın. Evli olabilir, onunla ilgili gizli bir gerçeğini öğrenebilirsiniz. Veyahut da ailesiyle ya da çevresiyle ilgili yani bir üçüncü kişilerin araya girmesiyle ilgili bu ayrılığı ya da onun size ayıramadığı zamanı gibi gibi anlayın burayı. Onunla ilgili her neyse bunun gerçeğini öğreneceğinizi söylemek istiyorum. Ex partneriniz artık bu sizinle ilgili bilgeliğe geldiğini ve bu bilgelikle yol kat etmek istediğini, yani bu hayat gidişatının tekamül yolunu sizinle birlikte yürümek istediğini, bugüne kadar kendini kurban gibi hissettiğini ama aslında bütün gücün kendinde olduğunu, işte aradaki üçüncü şahısları idare edemediğiyle ilgili kesin ve katı bir bilgeliğe gelmiş. Bu doğrultuda artık size doğru yönelmek istediğini ve kurmak istediğiniz aslında kuramadığınız yuvanın kurulacağı sözüyle birlikte eyleme geçmek istediğini, sizi beklerken, size eyleme geçme isteği varken burada da endişe duyduğunu. Çünkü sizin bu ilişki için zaman, emek harcadığınızı, kendinizden çok ödün verdiğinizi ve sabır gösterdiğinizi bilen tarafta. Sizin ona beklemiyor gibi görünseniz de gözünüzün arkada olduğunu ve onu sevdiğinizi, bu işin vaktinin ve saatinin kalmadığını, burada da saat 9'u çeyrek geçeyi gösteriyor. Yani 9'lu bir zaman dilimini takip edin derim size. Şimdi burası yeniden başlamak ihtiyacı ve isteği doğrultusunda çıkmış. Ex partnerinizin bir dönüşü söz konusu. Hali hazırda yeni birisi derken ex partneriniz çıkıp gelecek. Bunu söylemek istiyorum. Siz bu kararı verdiğiniz dakikadan itibaren ex Hani bu duygusal kararınızı hissedip size eyleme geçmek isteyecek. Buradaki endişeli bekleyişi de size yapacağı açıklamayla ilgili, işte buradaki sizin bilmediğiniz ya da ucundan kıyısından yanlış bilgi edindiğiniz gerçeklikleri size anlatmak için, ama arada bir üçüncü şahıs mevcut. Evli olabilir, aileler devreye girmiş olabilir. Ona göre ne olur? Kendi ilişki formunuza göre alın burayı diyorum. Şimdi buradaki aşk kartınızda şunu çok net söyler. Doğum günü yeni bir başlangıç diyor. Odaklanın, önemli bir doğum günü, bir döngü yeniden başlatılıyor diyor sizin için. Kartların birbiriyle çok uygun ve rezone geldi. Şimdi diyorsanız ki Filiz Hanım, ben bu açılımı yeni birisi için niyet aldım ve ben bu desteği seçtim. Evet, tabii ki burası kolektif bir açılım, bunu net söylüyorum. Her biriniz birebir uyumlanmayabilirsiniz. Ama buradan duyacağınız bir cümle, bir renk, işte bir kart belki size bir şey çağrıştırabilir. Ama burada yeni olan hiçbir şey gelmedi bu kartlarda. Buram buram hayallerinizin yıkıldığı, evliliğe giden ya da hane birliğine giden bir döngünün yeniden doğacağını, çünkü bu kişinin, ex partnerinizin size hayatından çıkarmak gibi ya da sizi tamamen unutmak gibi bir durumu söz konusu değil. Sizden uzaklaşmasına sebep üçüncü şahısların olduğunu ve sizin üçüncü şahıslarla ilgili de net bilgi sahibi olmadığınızı, size tüm gerçeği, üçüncü şahısla ilgili olan gerçeği anlatacağını, bugüne kadar hep kurban psikolojisine büründüğünü, kurban rolü oynadığını, aslında her şeyi bir seferde halledebilecekken kendi kendine yokuşlar yaptığını da farkına varmış. Bundan sonraki sürecinde bilgelikle ilerlemek isteyen, sizi başkasına kaptırmaktan korktuğu için endişe duyan ama size hak etmediğiniz davranışlar gösterdiğinin de farkına varan birisi. Ne kadar arkanızı dönmüş olsanız da onun ruh bilgisi ve kalp bilgisi ona şunu söylüyor. İşte uzaktan uzağa da olsa, arkasını dönmüş de olsa seni seviyor diyor. O da buna dayanarak bir güce gelip size eyleme geçmek istiyor. Sizinle ilgili aşırı derecede farkındalığının arttığı. Aslında geçmişte sizin her şeyi doğruyu söylediğinizi, onun yanıldığını gösteren, bunu da önünüze sermek isteyen bir ex partneriniz var diyorum. <laughs> Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Ne olur kızmayın bana. Burası direkt bunu verdi. Kartlar ne söylediyse ben de onu söyledim. Ümit ediyorum her şey sizlerin hayrına olur. Evet.
Fayda da sağladı diye düşünüyorum. Başka güzel bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.